Evet arkadaşlar.
Kardeşimi dövüyorum.
Bir saniye, şunu kapat. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız.
Ya Sadık amca seni hiç dövmedi mi? Bir kere tokat attı. Ne dövmüş işte?
Şunu tıkla.
Yalnızca bir kere oğlum, bir kere. Ya tamam, sen babanın seni döveceği hareketi bir kere yapmışsın.
Şunu al.
Bir daha yap, gene döver.
Şuradan kazmanı. Kazma al.
Evet, parlatalım abilerim. Merhaba Serhat abi.
Elmas kazma.
Baykuş, iki çay.
Gelin Şino gelin.
Evet, al.
Amcamın oğlu Özgür.
Merhaba Özgür.
Merhaba Serhat abi.
Hoş geldiniz gençler.
Al.
Ya keşke başka yerde buluşsaydık.
Niye abi?
Siyasi yerdir, küçük görünür böyle şeyler.
Sen dedin burada buluşalım.
He. Getirdiniz.
Getirdim abi.
Çaktırmadan masanın üstüne bırak, ben alırım şimdi. Zarf da güzelmiş ha.
Kıymetli Servet Bey, senin niyetin ciddi, ailen filan birlik bir düşünce içinde gelmeniz münasip. Çok selam eder, yanaklarından öperim.
Eline sağlık canım.
Pazartesi günü gelecekler. Ecrin de gelecek.
Pazartesi bu pazartesi.
Evet, 2 gün sonra.
Sor abi.
Valla işte bir hafta 10 gün falan.
Bu Türkan bu kadar şey
Ne mi?
Öyle mi?
güzel midir?
Ne kadar güzel.
Çok dediler.
Az demişler. Çok çok güzeldir.
İyi. Peki Türkan iyi bir insan mıdır? O da mühim çünkü.
Çok iyidir.
Sinirli değildir değil mi?
Yok yok, hep şakacıdır.
Bazı insan vardır hem şakacıdır hem sinirlidir. Bu öyle değildir değil mi?
Yok yok, o hep şakacıdır kendisi.
İyi. Şimdi ona söyle bizim niyetimiz ciddidir, reis bey söylesin.
Baş üstüne Servet.
Al kendinize bir şey alırsınız keratalar.
Sağ ol abi.
Al.
Gel pastaneye gidelim, revani yiyelim, revani.
Dört odunu.
Askerde bir ranza arkadaşım vardı. Muğla, Yakup, kulakları çınlasın. Bir gece ona bizim bataklığı anlattım. O da bana bir kavak çeşidinden bahsetti. Her birisi ton su çeker topraktan, bataklık cennet olur dedi.
Emir, bir gelsene. Crafting table yap.
Ve de sağ olsun akabinde de tezkere sonrası 3 tane fidan gönderdi.
Heh. Bir tane koy. Emir! Ne diyor?
Ve işte netice.
Bir gelir misin?
Efendim ben size geçen gün de söyleyecektim. Laf karıştı. Esasen bunlar kavak ağacı değil efendim. Bunlar okaliptüs ağacı.
Ne ağacı?
Evet arkadaşlar.
Okaliptüs ağacı. Çok şifalıdır. Yağı da çok şifalıdır efendim.
Yağ mı? Ağaçta yağ mı olur, hayvan mı olur?
Efendim esasında her bitkinin bir miktar yağı vardır.
Öyle mi? Maşallah. Maşallah. Suyu çekip yağ yaptırıyor onlara.
Evet.
Yalnız kavak bunlar.
Bunlar okaliptüs.
Kavak. Reisin kavağı.
Arkadaşlar evet.
30 senedir. İyice çıkarma.
Evet. Efendim, müsaadenizle ben gideyim.
Demek suyu çekip yağ yapıyorsunuz öyle. Maşallah size.
Kolay gelsin.
Neyse sonra yapayım ben bunu.
Mısırlar göğermiş.
Ne?
Mısırlar diyorum. Olmuş, güzel olmuş.
Ne vallahi daha olmamış.
Yok yani ben bitkiyi kastetmiştim. Meyve oluşumu için erken tabii daha.
Saat 11'de
Fasulyeler vejetatif dönemde topluyorsunuz.
Ne zaman?
Saat 11'de başlıyor okula.
Siz çarşıya çıkmıyorsunuz değil mi?
Ne oldu? Emmi bana bir tane crafting table yap.
Yok, çıkmıyorum.
Zaten biz de fazla kadın göremiyoruz çarşıda.
Yapamadım ben.
Yanlış anlamayın yani.
Nerede? Nerede?
İlla görelim diye değil de tabii herkes örfünde, adetinde.
Burada, burada. Burada.
Her yerin kendine göre bir gelenek, görenek şeyi yani.
Şimdi hepsini bir tahtaya çevirelim.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ve yaptım. Hı. Tamam.
Nedir?
Niyetimiz ciddidir.
Daha bir de o kadar değil, evde gitmesi falan da var.
Reis Bey haber versinler diye.
Şino. Evet, fotoğraftaki kadar yakışıklı mıdır?
Çok yakışıklı Allah için.
Şimdi
Mesela artistlerden kime benziyor?
Kadir.
Hadi canım.
Yalnız boyu biraz...
Kısa mıdır?
Yok abla, normal insandan uzundur. Kadir İnanır'dan kısadır.
Yok oğlum. Yok oğlum.
Tamam tamam.
Yok oğlum mu?
Neyse benim canım Şino.
Yok lan mı? Emi bana bir daha kazma yapman lazım. Bir daha kazma. Hı hı.
Kazma.
Kozma. Çizme. Ben kazma yapamıyorum.
Hey dünya.
Kazma. Kazma. Kazma.
Bana dediler zirveye geleceğim ben.
Lan ilk önce sen Minecraft deneme sürümü al.
O gün başıma bir ağrı girdi.
Şunu da yapayım da şey zombi çıkarsa öldür.
Arada devam edeceğiz. Daha reisi görmedim. Eyvallah görmedim.
Al sağ ol. Başka bir şey yapacağım mı?
Daha ben küçüktüm, 14 yaşındaydım. Reis diyor yalandır, büyük değil.
Çapacağım mı? Bak.
<laughs> Ben küçüktüm, boyum büyüktü.
Lan dur be. Kanka crafting table'ı al.
Allah etti reis sizi küçük vermedi.
Doğru, ben crafting table'ın
O zaman küçüktüm.
Evde duramadı işte ondan.
neden oldu?
Bizim bilmiyorum vermiyor, o kötü.
Hiçbir şey yapmıyor.
Rahat oluyorsun sen ya.
Aynen.
Hadi şimdi git sor. Hemen cevap bekliyorlar. Tam Safiye işin bitisi bilecek.
Aynen gelmiş.
Şimdi git fırsattır.
Ablama falan gittim bu hafta içi.
Şimdi daha sakindir.
2 hafta öyle gittim geldim.
Bak yok derse uzatmayacaksın, söz.
Öyle mi?
Niye yok derse?
He, hastaneye gittim bu hafta içi.
Seçimde babana oy vermemişler.
Randevum vardı.
Vermemişler mi?
Gözüm böyle paslanıyor.
Millet vermiyor.
He, niye olmuş?
Millet nereden biliyor? Haydi oy vermek gizlidir.
İşte aynen sınava öncesi gittiydim, makine bozulmuş.
Ben nereden bileyim? Kurban olayım gitsinler. Bak tam zamanı şimdi tam zamanı böyle rezil ettiniz beni valla.
Muayene olamadım. Nerede? Nerede? Yo, aynı.
Benim başım ağrıyor.
Gözlük kullanmayacağım artık. Bıraktım yani.
Reis azarlayacak hadi çabuk.
Lens var gözümde.
Benim bile Emin bana beni şuraya indir oğlum.
Neyle alışamadım. He, olabilir.
Heh.
Bir de yapıyorlar.
Oğlum sen sadece bilgisayarda mı Minecraft oynuyorsun? Hı hı.
Emir'im güle elin kadar anne.
Emin bileği ele kadar diyor.
Nasıl yani?
Baksana.
Bu şehirde
Elini yap bakayım
Yap bakayım nasıl göster bana.
ikimizden başka bu musikiyi seven yok biliyorsun değil mi Safiye?
Şişmiş şişmiş şuna baksana. Bileği ele kadar.
Kilo lan ne şişmesi?
Emin'in eli hep öyle ama tombik değil böyle eli bileği falan.
Tombalak ya. Ha eridi o bu hafta.
Abla, heyecanlısın değil mi? Biraz.
Ben Minecraft
Hele bu çok yaşa
Emin bana taş
burası.
isterim.
kazma yap.
Lan.
Emin sadece özledi
O da benim
Lan dur sana
galiba
sormuş bana.
gece
sabahları.
Ne demiş?
görüşü vereyim.
Gece görüşü
Nedir veren
Demiş ki Türkan çok güzel bir oğlan
ver bana, evet. Hiçbir şey
Türkan demişken
bulmuş.
görmüyorum sabah.
Ay şey yapmış.
sadece.
Effect.
Az demiş, demiş.
Evet.
Ha, çok da şey
Ayağı kalktı.
Etes.
yapmasın canım.
Night Vision.
He, çok şey yapmış. Keşke kolay yapmasaydın.
999 999 ve 255.
Korkma şekerim korkma, bir şey olmaz. Nasıl korkma? Düğün gün gelecek, kaldıracak, gelecek. Çok şey yapmışlar. Elleri çarşıdadır değil mi?
Tabi böyle bir şey yok.
He, çarşının göbeğindedir. Oo, sonunda çarşıya geleceksin Türkan.
Vur!
Hı.
İnşallah.
Sana taş kazma yapalım.
Reis Bey sesini
4 tane var bende kırık taş.
4 tane değil de 3 tane lazım.
O iyiymiş.
Seçimde yaptıkları kardeşlik içinse hiç onların canı acımasınlar.
Lan!
Yok yok o değil.
Lan stick yok. Ha bir tane stick var.
Neyse.
He. Bana stick yapak.
Türkan istiyorlarmış oğlan.
Sokakta görüp selam vermediğim adama kızmıyorum.
Taş kazma.
He yaptık.
Sen böyle bir şey söyledin,
Bitti.
Tamam.
ben böyle bir şey diyorum.
Ben...
Kürek de yapsın.
Ha, öyle sanıyorum ben.
Lan kanka şeyi unuttum.
Neyi?
Crafting table'ı.
Allah!
Ben de buraya açtım.
Ne dedi? Dedim sen böyle bir şey demedin, ben böyle bir şey duymadım. Sebep? Siyasi. De buyur. Gideyim ben.
Ve Furkan ilk defa Minecraft oynuyor.
Ay arkadaşlar sizi unuttum. Emin crafting table'ı almam lazım lan. Bana nasıl gelecek o?
Yetişirsin ya.
Bence bu işin bir tek çaresi var. Ne mi?
Hayır.
Osman Ağa. Tamam, kimse reis okuluysa bu işi halleder. Ya o adam burada değil ki. Ankara'da muhakkak onun da misafirleyecek. İşte getirmek lazım. Ta oralardan ayağına kadar gelirse babamın yok yok.
Tamam. Hadi Emin.
Kim getirecek ki?
Hadi ben gideceğim.
Tabii ki damat bey.
Ben madene gideceğim.
Fikri biz bulmuşuz, adam da o getirecek. Tabii ki. Bu dünyada bizden daha akıllısı yoktur bence. İşte o yüzden diyorum eğer o kılığa getirirse çok daha iyi.
Tamam.
Güzel bu çayı. Eşim olacak. Safiye Kalem defter getir. Niye? Bir mektup daha yazacaksın.
Emin.
Ay,
Ölüm.
hem benim
Madenden gittim.
Lan.
Allah. Kılıç nerede?
Ah Emir.
Açamam ki.
Lan örümcek.
Ben kılıcım nerede? Kanka dur sana night vereyim öyle adamın kafasına kafasına vur.
Gece görüşünü geri ver.
Efekt, eter, night vision. Tıkı tıkı tıkı. Emi hep gündüz ol.
Sağ olun.
Hep gündüz olsun. Hep gündüz yap bana.
Aferin Serdar.
Yok ya.
Sen habere bahşiş ver, kötüye verme.
Öyle de sarmıyor ki.
Ben sana müjdeli haber getiremem ki kardeşim.
Yok ya ben ölüyorum hep.
Getirdiği zaman maşallah.
Ben şimdi sizin ağzınızı boynunuzu kıyacağım. Çıktık.
Bunu bu yaylada ne olur?
Yukarıda uçtum.
Her yerdedir. Onlarla oyun oynarsın, konuşursun, kuru üzüm yersin. Kuru üzüm mü? Ben yaş üzümü nerede bulacaksın yaylada?
Guluk guluk guluk. Guluk guluk guluk.
Hala Hatipe bu nasıl?
Oo şimdi hoş geldiniz. Buyurun.
Ölüyordum.
Tanıştırayım, amcamın oğlu.
Lan bir dakika, bu neden benim boyum kadar lan?
Benim kadar yakışıklı değil ama idare eder.
Poşet yoktu ki hiç.
Merhaba, memnun oldum efendim. Ben de memnun oldum.
Elma, armut mesela annem çok yapmış satmış. Gazete işte kese kağıdı böyle
Abi. Gündüz mü gece mi?
Geliyor, merak etme.
tutkalları sayıyla onlardan satarlarmış.
Gece. Emi gündüz yap hep ya. Hep gündüz olsun. Hep gündüz olsun.
Allah senin canın mı yok? Kaç.
Kaç kaç. Emi hep gündüz olsun.
Yok, herkesin
Öyle ya. Ölüyoruz ölüyoruz. Lan!
gazeteye öyle.
Emi hep. Evet arkadaşlar, like atmayı, bildirimleri açmayı ulan unutmayın. Kanalı ikinci kanalı takip etmeyi unutmayın.